Santos günden güne kan kaybediyor ve böyle devam ederse de, yani bu şekilde de devam ederse, takımda ciddi bir reform, ciddi bir devrim yapmazsa da sonu yeni Beşiktaş'ın hayallerinde, umutlarında yer almayacak gözüküyor. Müjde şu, Beşiktaş'taki müjde, Beşiktaş'ta para konusu nasıl çözüldü? Şimdi yeni gelen yönetim, Hasan Arat yönetimi de Beko'yu göğüs reklamına aldı.
Hı
Sezon sonu biliyorsun o hayata geçecek ve oradan on bir buçuk milyon euro gibi yaklaşık dört yüz milyon T L bir para geldi.
hı.
Semih'e yapılanlar ne vicdana sığıyor, ne hakka ne hukuka sığıyor. Ne de futbol dinamiklerinde yeri var. Milli takım alınan oyunculara bakıyorsun. Yarısı Semih kadar oynamamış. Yani ilk beş yaz desen milli takımdaki form, güncel form dediğimiz oyuncular içerisinde beş tane yazsan deseniz Semih bunlardan biri olur. Bir nasıl olduysa Montella kendi doğrularına ihanet eden, kendi doğrularıyla çelişen bir karar aldı. Ve milli takımın Avrupa Şampiyonası'na gitmesinin temel iki nedeni adalet ve hazır olan oyuncuların, kendi takımlarında oynamayan oyuncuların yedekte oturup oynayan oyuncuların sahada yer almasıydı. Tekrar baş aynı hastalığa döndü. Bart buradan uyarıyorum. Semih meselesi patolojik bir mesele. Semih'e yanlış yapılmıştır.
Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
Abi bir aylık mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Artık bayramdayız. Ee, öncelikle ben büyüğüm olduğun için senin bayramını kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Program sonrasında da artık harçlığımı isterim.
Harçlık için el öpmek. Bu da iyiymiş. Ee, yaşım o kadar el öpecek yaşta değiliz. Ama yine de nezaket için teşekkür ederiz. Bütün e, izleyicilerimizin, Haberet e, takipçilerinin, e, bizi izleyecek olanların e, bayramını kutluyorum. Her şey e, gönüllerince olsun. Her günleri bayram tadında olsun.
Ama elbette sorularımıza geçmeden önce buyur abi.
Bu arada e, yatırım sponsorumuz Info Yatırım e, bayram şekerlerimizi de yollamış. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz abi. Ve e, Fatih Doğan denilince akla gelen ilk camia elbette Beşiktaş. E, Beşiktaşlı taraftarların bayramı nasıl geçecek? E, sende sanki bir şeyler var gibi.
Bayram hediyesi, bayram hediyesi diyorsun ya.
Evet.
Yani bayram hediyesi, e, evet Beşiktaş taraftarı bayramları biraz buruk geçiriyor. Son iki buçuk yıldır çok fazla bayram yaşamadı. Erkenden lige havlatınca Kasım Aralık ayında üç dönemdir. O yüzden e, pek tatlı geçmiyor.
Hı hı.
E, bu bayramda iyi haberler var. E, en azından e, belki bayram sonrasına diyelim, transfer dönemine doğru böyle e, keyifli olabilecek şeyler, süreçler yaşayabiliriz. Bir, hoca konusu. E, Hasan Arat çok net konuştu. Dedi ki Ziraat Türkiye Kupası'nda yarış devam ederken dedi,
Hı hı.
ben hoca değişikliği yapmam.
Yani bu şu anlama geliyor. Santos'la ilgili yönetimin bir takım kaygıları var, endişeleri var. Taraftarın duygularını paylaşıyorlar. B planı olarak daha genç, daha agresif, daha oynatacak bir teknik adam arayışı yapıyorlar. Bu arada da Santos'a o ihtiyacı olan, istediği, bana ben bu takımı düzeltirim merak etmeyin dediği süreyi vermek istiyorlar.
Hı hı.
E, bu süreç yaşanıyor. İkincisi, e, Beşiktaş'ta ekonomik sıkıntılar vardı. Bunu hep taraftarlar duydu ama e, bayram hediyesi bu haber olsun e, Beşiktaş taraftarına.
Evet.
E, bu ekonomik sıkıntılar nasıl aşılacak? Beşiktaş nasıl transfer yapacak? E, bu, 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 bu parasızlık içerisinde nasıl bir e, süreç yaşayacak da Fenerbahçe'nin Galatasaray'la yarışacak bir kadro kuracak? Bunun bir merak içerisindelerdi. Yani neymiş birinci haber? Ee, yeni bir hoca aranıyor. Bu, bu gizli yürütülüyor. Eğer Santos herhangi bir ivme takıma katmazsa, toparlanmazsa, Beşiktaş kendisi gibi oynamaya başlamazsa önümüzdeki yıl Santos bu takım başında yer almayacak.
Evet.
Umudunu yitiren birçok taraftar var Santos'tan.
Kesinlikle.
Artık hocam bunun olmaz diyenler var. Benim gibi biraz daha hani Ziraat Türkiye Kupası var, zaman vermek lazım, acele etmemek lazım diyen daha temkinli yaklaşan insanlar da var. Ama e, Santos günden güne kan kaybediyor ve böyle devam ederse de, yani bu şekilde de devam ederse, takımda ciddi bir reform, ciddi bir devrim yapmazsa da e, sonu e, yeni Beşiktaş'ın hayallerinde, umutlarında yer almayacak gözüküyor. Müjde şu, Beşiktaş'taki müjde, Beşiktaş'ta para konusu nasıl çözüldü? Geçtiğimiz günlerde biliyorsun geçen e, yıl e, Tüpraş Stadyumu e, bir önceki yönetim döneminde e, isim sponsorluğu olmuştu.
Hı hı.
O para alınıp işte borçlarda bir kısmı bir kısmı kulüp yöneticilerinde, bir kısmı diğer maaşların ödenmesinde falan kullanmıştı. Geleceğe ait gelirler, dört yıl içinde gelirler bu dönem kullanılmıştı. Şimdi yeni gelen yönetim, Hasan At yönetimi de e, Beko'yu göğüs reklamına aldı.
Hı hı.
Sezon sonu biliyorsun o hayata geçecek.
Hı hı.
Ve oradan on bir buçuk milyon euro gibi yaklaşık dört yüz milyon T L bir para geldi.
Hı hı.
Nedir bu para? Ee, Beşiktaş'ın hem ödemelerini bu dönemdeki sağlayacak, hem de transferler için mevcut yapılan transferler, hem de yapılacak transferler için, hem de oyuncu paraları için bir rahatlama oluşturacak. Ama daha önemlisi iki gün önce, yani geçen hafta pardon, bir e, hamle yapıldı. Hamle şu: Beşiktaş borsada e, sermaye artırımına gitti.
Sermaye artırımı.
Uzun süredir bekleniyordu. Beşiktaş'ın hisseleri anormal bir şekilde rakiplerin bile üstünde. Yani orada bir Borsayı takip edenler daha iyi bilir. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'dan daha değerli bir hisse haline gelmişse tabii bilemiyorum nasıl oldu, nasıl gidiyor ama bir sermaye artırımı noktasında da Beşiktaş'a bir avantaj sağladı diye görüyorum ve yaklaşık olarak bu sermaye artırımı kararından sonra KAP'a bildirildi. Bu süreç içerisinde bir milyar iki yüz milyon civarı, yani bu elli aşağı olur, yüz yukarı olur, oralarda bir Beşiktaş'a nakit para girişi olacak. Yani mudilerden, hissedarlardan bir para girişi olacak.
Hmm.
Bu parayı da Beşiktaş transferde kullanacak. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos transfer döneminde Beşiktaş işte bir iki yüz oradan, dört yüz oradan, hadi en azından bir milyar iki yüz milyonluk parayla bu transfer dönemini geçirecek.
Hı hı. Evet.
Ee, ve şu anda Beşiktaş'ın dört beş tane çok iyi yerli ve yabancı transfere ihtiyacı var. Şimdi listelere bakıyorum. İşte çok önemli isimler geçiyor. Patrick Schick ismi. Yani bakıyorsun, evet kendi takımında tam oynamıyor ama performansı da, yani oynamıyor derken on gol atmış, üç asist yapmış.
Hı hı.
Yani öyle de bir istatistiği var. Yani yükselen bir değeri var.
Hı hı.
Leverkusen e, Almanya'yı sallıyor. Yani oyuncuların hepsi de bir değer kazandı. Şimdi Patrick Schick'i listesine aldı Beşiktaş ama oradan nasıl alacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Alabilecek mi? Çünkü iyi olan takım, yükselen takıma herkesin ilgisini çeker.
Evet.
Herkes burada bir sıkıntı var. İki, Salih Özcan ismi çok gündem atmıştı. Salih Özcan da çok kıymetli bir isim. Dortmund, yani istersen de Dortmund'dan kulübü nasıl alacaksın? Yani Dortmund'dan Salih'i nasıl alacaksın? Kiralık mı alacaksın? Başka bir formülle mi? Salih başka teklifleri mi kabul edecek? Ee, tabii bunlar hep üst seviye oyuncular. Bir tek şey söyleyebilirim. Evet, belki Beşiktaş bu iki oyuncu da almayabilir, alamayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama yönetimden anladığım kadarıyla, dinlediğim kadarıyla hep bu tarz iyi oyunculara yoğunlaşacaklar. Havuzun çıtasını yukarıda tutacaklar. Onların içinden e, eldeki bu bütçeyle iyi transferler e, yapacaklar diye düşünüyorum. Beşiktaş taraftarı evet umutsuzluğu çoktu ama bu süre içerisinde en azından yeniden hayaller kurmak için, iyi bir kadro hayali oluşturmak için, geleceğe umutla bakmak için, iyi bayramlar geçirmek için e, yeni bir süreç hazırlığı yaşayacak. Burada herkese düşen, Hasan Atlı yönetimine düşen görev şu: transfer dönemini bir önceki yaz döneminde Çebi yönetiminin yaptığı gibi kötü transferler, fazla pahada fazla ama kalitede ve verimlilikte düşük oyuncu profillerini almaması lazım. Attığı transferlerin nokta atışı transferler olması lazım. Aksi takdirde aldığı transferlerde hani yüzde onu, yüzde yirmisi, bilemedin yüzde otuzu düşük çıkabilir. İstenilen verim veremeyebilir ama yüzde yetmiş başarı göstermesi lazım. Aksi takdirde Bu kaynaklar, gelecekten alınan, bu kaynaklar, kullanılan kaynaklar Beşiktaş'ın işin içinden çıkılmaz bir yeni bir feda dönemine, yeni bir kaos dönemine gidebilir. Ve Beşiktaş taraftarı da artık yorulmaya başladı. Bu sonuç alınamayan politikalardan. O yüzden Beşiktaş'ta Hasan Arat ve yönetiminin bu hassasiyetle bu transfer dönemini çok başarılı geçirmesi lazım. Nokta atışı transferler yapması lazım.
Fatih abi, Beşiktaş'ın bu sezon bir transferi vardı. Semih Kılıçsoy. Ama Semih Kılıçsoy ee, resmen küstürüldü. Bence hayata küstürüldü. Sen ne düşünüyorsun? A milli takıma çağrıldı. Antrenmanlara, taktik idmanlara dahi çıkartılmadan Ümit milli takıma yollandı. Bu konuyu biz seninle konuşamadık. Ben senin yorumunu çok merak ediyorum. Çünkü hem A milli takımı hem Beşiktaş'ı takip ediyorsun ve Semih'i de biliyorsun.
Semih'e yapılanlar e, ne vicdana sığıyor, ne hakka ne hukuka sığıyor. Ne de futbol dinamiklerinde yeri var. Milli takım alınan oyunculara bakıyorsun. Yarısı Semih kadar oynamamış.
Kendi mevkisinde özellikle.
Özellikle kendi mevkisinde. Yarısı, milli takımın yarısı Semih kadar skor üretememiş. Beş tanesi falan Semih kadar formda. Yani ilk beş yaz desen milli takımdaki form, güncel form dediğimiz e, oyuncular içerisinde beş tane yazsan deseniz Semih bunlardan biri olur. Yani on birinde değişmez ismi olur. Bırakın hani sonradan girmesini falan. Bir nasıl olduysa e, Montella kendi doğrularına ihanet eden, kendi doğrularıyla çelişen bir karar aldı. Ne dedi Montella? Stefan Kuntz'la ayrıldıktan sonra iki şey yaptı. Dedi ki kendi takımlarında formda olan oyuncuları alacağım ve onları sahaya süreceğim dedi. Onları oynattı.
Evet.
Samet'i koydu, Yusuf Sarı'yı koydu, İsmail'i koydu, e, Abdülkerim'i koydu. Bunlar e, milli takımda Abdülkerim doğru düzgün şans bulamıyordu. Yani on birin oyuncusu değildi ama Galatasaray'da öyle bir performans yakalamıştı ki geldi oraya koydu.
Hı hı.
İsmail e, aldı milli takımda öyle bir maç oynadı ki Hırvatistan maçı. Milli takımın göz bebeği oldu.
Evet.
Yusuf Sarı Adana Demirspor'da muhteşem işler yapıyordu. Aldı bunu ya, neler yaptı? Milli takımı aldı. Ve bir mesaj vermişti. Oynamayan, kendi takımlarında oynayamayan, on birde oynayamayan, yedek olan, performans alamayan, süre alamayan oyuncular milli takımın değişmez oyuncusu oluyorlardı. Ve performans düşüyordu. Baktılar ki ya hoca Samet'i atıyor Adana Demirspor'dan, şimdi Yunanistan'da. Fenerbahçe'den Samet.
Hı hı.
İşte bir bakıyorsun şey atıyor. E, İsmail'i koyuyor, Abdülkerim'i koyuyor. Papuç pahalı. Yani bu forma ya almak çok pahalı, oynayalım demişlerdi. Ve milli takımın Avrupa Şampiyonası'na gitmesinin temel iki nedeni adalet ve hazır olan oyuncuların, kendi takımlarında oynamayan oyuncuların yedekte oturup oynayan oyuncuların sahada yer almasıydı. Şimdi ne oldu? Bir baktık son milli takım Macaristan maçı.
Çok kötü. Bir de iyi diyorlar futbol. İyi mücadele etmişiz. üç beş pozisyon bulmuşuz. Macaristan ki onlar da Avrupa Şampiyonası'nda mücadele edecek ama uzun bir aradan sonra ilk defa. Son beş yıldır evet Rossi ile bir yerlere geldiler. İyi bir şey performans sergiliyorlar. Arkasından Avusturya. Avusturya altı tane attı. Yani en son biz Şenol Güneş'i Hollanda'dan altı yenince şey yapmıştık. Resmi maçta göndermiştik. Yani resmi maç olunca altı sıfır yenince büyük olayda hazırlık maçında altı yiyince mi e, basit olay? Yani milli takım altı tane yedi. E bunu se- bunun sebebi ne?
Öbürü
E aynı oyuncular. E çünkü bir bakıyorsun sahaya kendi takımlarında evet marka olmuş. Kendi takımında ne kadar oynuyor? Son otuz dakika. Kendi takımında kadro dışı kalmış oyuncular oynuyor. Kendi takımda süre almayan oyuncular oynuyor. Tekrar baş aynı hastalığa döndü. Bart buradan uyarıyorum. Semih meselesi patolojik bir mesele. Semih'e yanlış yapılmıştır. Semih'e yapılan açıklamalar da hiç karşılığı yoktur. Yani Semih'i diyor Ümit milli takımda oynasın gelişsin diye yaptım diyor. Orada Bertuğ var. Orada Eren var. Üç tane santrafor orada. Yani Semih'e ihtiyaç yoktur ki orada.
veya orada ihtiyaç vardı direkt oraya alsaydın, A milli takımı almasaydın.
Tabii. Yani orada e, kendi takımında oynamayan oyuncular A milli takımda süre verirken Semih mi bu işten şey tutuluyor? Bugün hangi takım tutarsanız tutun. Bugün Semih'e yapılan asla kabul edilemez. Bütün kamu vicdanı da, milletin vicdanı da Semih'e yapılanın yanlış olduğunu biliyor. Montella da bu yanlışından dönecektir diye umuyorum ve dönmelidir de.
Ki Semih de Ümit milli takımla oynadığı iki maçta da iki gol attı.
İki gol attı. İki gol attı. Ve e, mesele Semih meselesi de değil. Şimdi ne oldu? Takımda hocam o da oynamıyordu. on birde alıyorsun. Performans düşüklüğü geliyor. Milli takımdaki dinamizm gidiyor. En iyi idman maç idmanıdır. Maçta oynayan oyuncu form tutar. Şimdi karşındaki rakipler, yani sen e, sondan giren bir Gürcistan geldi o da. Hadi Gürcistan katıldı. Gürcistan Yunanistan'ı yendi geldi. E şimdi orada Macaristan'la Macaristan'la durumun ortada. E, Avusturya'yla durumun ortada ki Avusturya seni bu oyunla, bu taktiksel planla her zaman yener. Yine yirmi dördüncü olmaya mı talibiz? Hadi yirmi dörde geçtim. <laughs> Yine iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda yirmi dört takımda yirmi dördüncü sırada bitirmiştik. Şimdi yirmi üçte mi olmalıyız? Hoca Montella bir an önce kendi doğrularına dönmeli. Böyle etki altında kalıyorsa da böyle oyuncuların oynadığı kulüpler, şaşalı kulüpler, işte oynadığı kulüplere bakıp oyuncu performanslarını göz ardı eden bir kararlar almaya çalışıyorsa yine aynı hüsranı yaşarız. O yüzden Almanya'da ev sahibi gibi oynayacağız. Kendi sahamızda oynayacağız. O yüzden Montella'nın da Semih başta bütün oyuncularla ilgili adaletli kararlar vermesi lazım. Barış Alper Galatasaray'ın en iyi oyuncusu, en formda oyuncusu, en iyi oyuncusu derken o an seçim esnasındaki en formda oyuncusu Barış Alper'i koyacaksın.
Evet.
Bak Ferdi sakattı, almadın. Yok sakat olduğu için. Ne oldu? Milli takım çöktü. Orada Cenk Özkaçar oynatıyor. İşte orada bakıyorsun bir öncekinde bu dönem değil şey oynattı. Yani Rıdvan'ı çağırdı ilk defa bir yenilik olarak.
Hı hı.
O da sakatlandı. Öyle de bir şanslık oldu. Birçok mevkide kendi mevkisinde oynamayan, kendi takımda oynamayan oyuncularla oynama sevdası milli takıma hiçbir şey kazandırmadı. Bunu da altını çizelim. Semih hak ettiği yerde Avrupa Şampiyonası'nda olmalı.
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğim bir şey var mı diye tekrar sormak istiyorum.
Sponsorumuz İnfa Yatırım'a teşekkür ediyoruz.
Ben de bir kez daha, evet, ben de senin bayramını bir kez daha kutluyorum abi ve izleyicilerimizin.
Herkesin iyi bayramını, bayramlarını, bayramını kutluyorum.
Görüşürüz. Hoşça kalın diyelim.
Yayınlarımızı beğeniyorsanız Haberet YouTube kanalına abone olmanızı rica ederiz. Bekleriz.